Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızın yüklerini azaltalım dese de sağlık çalışanlarımızdan acı haberler gelmeye devam etmekte. Vaka sayılarımız artmaya devam etmekte. Vefat sayıları artmaya devam etmekte. Normalleşmeye girdiğimiz bu dönemde acı haberler arka arkaya maalesef gelmeye de devam etmekte. İstanbul'da çalışan enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Kadir Göktürk'ü covid on dokuz nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Yapılan açıklamada ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz dedi Türk Tabipler Birliği yaptığı açıklamada. Biz de buradan Doktor Kadir Göktürk'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Korona maalesef sevdiklerimizi bizden almaya devam etmekte. Normalleşmeye girdiğimiz bu dönemde vakalar artarken, vefat sayıları artarken lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya dikkat edelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.